Kanka.
Efendim.
Kanka ben gideceğim, çok geç oldu. Sabahtan akşama kadar buradaydım, bak sabah olmuş, burada uyuyakalmışız.
Aynen. Neyse. Tamam.
Zaten senin de bugün arkadaşın gelecekti.
Aa evet, unuttum ben onu.
Hazırlık yap. Yemek yap.
Tamam yaparım ben kanka. Bay bay.
Hadi bay bay.
Seni savaştırayım şöyle. Bay bay.
Bay bay.
Şu kapıyı da geri kilitleyelim. Oy, koltukta uyuyakalmışız. Şunu kapatayım. Ay, arkadaşım gelecekti. Neyse iyi ki hatırlattı. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Arayayım bir ya, ne yapmış. Tıt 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 tıt. Tıt. Tıt.
Alo.
Alo kanka.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Nerede kaldın?
E, geliyorum. E, üstümü giyinip geleceğim.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Tıt. Ay hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşım gelecek. Yerimde duramıyorum. Nay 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 nay. Haydi bakalım. Hmm. Tıdırı tırı. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Dünyada benden mutlusu yok, benden mutlusu yok, benden mutlusu yok. İlk defa kız arkadaşım oldu. Hep erkek arkadaşım olduydu. Kendime bir danslar edelim. Gangnam Style. Hopla Gangnam Style. Dı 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 dı. Ay çok heyecanlıyım. Ay heyecandan bayılacağım. Ay çok heyecan. Aa, bayıldım. Şaka şaka. Hadi bakalım. Nerede kalır? Dışarıda bekleyeceğim onu. Nerede acaba?
Gideyim şu asansöre bineyim de.
Hmm, nerede olabilir? Görünmüyor da.
Bir hediye alayım ben ona. Evde bir hediyemiz vardı. Onu vereceğim.
Hmm.
Hı. Hediye paketini de koydurmuştum zaten dün. İlk defa bulacağım, daha görmedim. Evinin adresi yazıyor telefonda.
<laughs> Kendi kapımı çaldım. Çok heyecanlıyım.
Hmm. Şuradan gidiyormuşuz.
Şuradan çıkabilir miyim acaba? Ben ne yapıyorum ya heyecandan?
Hmm.
Hmm, nerede acaba? Şurada benim kaykayım olacak.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Bu telefon olmasa gerçekten bulamayacaktım. Ta evim öbür semtte.
Yemin et.
Vallahi.
Tahmin etmiştim. Buraya taşındığını. Buralarda senin evini görmedim. E ne yapalım kanka?
Kanka sana bir hediyem var. Al.
Teşekkürler.
Rica ederim. Kanka ben acıktım.
Kanka şu hediyeyi şuraya koyayım, geliyorum bir dakika.
Tamam.
Tamamdır. Hı. Dışarıdan söyleyelim mi?
Söyle.
Ya da restorana gidelim gel.
Ama restoranta gidelim.
Hadi. Hmm. Nereye gidelim? Aa,
Kanka bak şu da benim arabam.
niye atlıyorsun arabadan?
Bak bu da benim arabam. Dur.
Tamam hadi gidelim o zaman kanka. Hadi gidelim. Oh, kaza yaptık.
Kanka biraz düzgün sür.
Tamam kanka hadi gidelim.
Arabamın hızı en fazla bu kadar.
Kanka şu aşağıda şey A V M var, oraya mı gidelim? Yoksa şu otellerin orada bir tane restoran var.
Neredesin kanka sen?
İlerle kanka, oradayım. Bak buradayım, gel. Dön.
Kanka benim arabam var.
Bak şu aşağıda A V M var, oraya mı gidelim yoksa şurada şey restoran mı var, oraya mı?
E, aşağıda.
Kanka devam hadi.
Kanka hadi devam edelim.
Kanka şuraya herkes çok beğeniyor, oraya mı gitsek? Hadi gel ya, buraya gidelim.
Ya burası olmaz kanka.
Kanka burası daha lüks, herkes buraya geliyor.
Tamam o zaman dışarıda devam edelim.
Kanka ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, arabamla geliştim.
Neyse sen oraya park et de.
Tamam ben buraya park ettim.
Kanka arabanı çekerler, oraya park etme.
Tamam.
Neyse gel ya, bir şey olmaz. Zaten zenginiz, bir şey olmaz. Hadi gel kardı kuşku. Hadi bakalım.
Kanka ben masanın üstüne oturdum.
Bir şey olmaz. Ben süsleyeceğim. Kimse de yok.
Evet.
Şey yaparız ya. Parayı bırakır gideriz. Tamam mı? Ne istiyorsun sen?
Hmm. Ne var? Sosis.
Tamam hadi gel.
Şurada sosis varmış.
Burada var, gel gel.
Aldım.
Burada iki tane var. Birini ben yiyemem ki. Neyse.
İkisini de biz yiyelim.
Şöyle koyayım.
Bende de iki tane vardı zaten.
Yam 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 yam. Ben bitirdim.
Ben de bitirdim kardeş.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şu tabakları da bulaşık yerine koyayım da. Ağzımıza sıçmasınlar.
Kanka hmm, kanka ben e, evime gidiyorum.
Ben de geliyorum. Beni niye beklemedin? Parayı ödedim. Bay bay kanka.
Kanka ben ayrıyetten gideceğim.
Ha tamam. Bay bay.
Bay bay. Videoyu bitir. Devam ikinci bölümde olsun.